İsmail'im ne yaptı, ne etti gece vakti oralarda?
Bekir yanına gidecekti.
He. Sen sıcak yatağında keyif çat. Bekir'le İsmail orada ekmek derdine dönsün. Oh!
Ana ben kalkayım.
Tamam oğlum.
Malik, oğlum bekle de beraber gidelim. Hadi. Sıraç, oğlum şunu al. Kiranın üstünü tamamla da ev sahibine ver. Biraz geciktik ama kusura bakmasın.
Tamam dedem, sen merak etme. Hallederim ben.
Kudret abla.
He.
Ağzına bile sürmedin. Bir tatsaydın.
Yok. Hamurunu yandırmışsın, yağını çok almış. Bana dokunuyor.
Zeliha sen görüşe gidecek misin bugün?
Soyadım tutmadığı için Deniz zor dedi. Ama ben yine de şansımı deneyeceğim.
Kim bilir ne yapıyor çocuk oralarda yalnız başına.
Sorma be. Sorma. Aklıma geldikçe lokmam boğazıma takılıyor gitmiyor.
Selam. Bu saat oldu. Bacın niye gelmedi?
Ana üstüne gitme. Okul için hazırlanıyordur.
Acı acına mı gidecek bu kız okuluna? Sıraç, oğlum. Bak, bu kız İstanbullularda başımıza bir iş açmasın. Bak Sıraç, bu kız bir işler çeviriyor demedi deme. Sen de git götür okuluna bu kızı.
Anam, evham yapıyorsun.
Ha.
Ya korkma, Şirin aklı başında kızdır.
He.
Ya el kadar mahallede ne yapacak kız? Hep gözümüzün önünde kız. Hem ben götürür getirirsem arkadaşlarına mahcup olur. Bütün arkadaşları yalnız başına okula gidip geliyor. Genç kız oldu artık o ya.
Anladım. Ben götürür getiririm o vakit. Tövbe tövbe. Öyle başıboş bırakalım da başkalarının kızı gibi mi olur?
Lavin nerede? Okula geç kaldık.
Kahvaltısını yaptı banyoda. Gelir şimdi.
İyi.
Ben okula gidiyorum ana.
He, git kızım, git okuluna. Dersin bittiğinde hemen eve gel, geç kalma, he mi kızım? Şirin, baban karşısında beni dermansız bırakma, he mi?
Lavin hadi kız geç kaldık.
Geliyorum abla, tamam.